İnsanlar ülke politikalarını ve dış ilişkilerini değerlendirirken en hayati, en mühim bir mesele olarak muhakkak göz önüne almaları gerekir değerlendirmelerde.
Evet.
Her ne varsa enerjiyle ilgili.
Şahit oluyoruz, Rusya bütün Avrupa'ya res çekti yani.
Tabii, tabii. Şimdi bu, şu içinde bulunduğumuz günler bunu en net anlayabileceğimiz günler zaten. Enerji en hayati bir meseledir bir ülkede. Ne yapıyorsan enerji istiyor.
Evet.
Fabrika yap, geliştir, bunu yap. Hepsi enerji istiyor. Çok hayati.
Hocam ben İsrail'e, ben şahsen İsrail'e enerji e, verilmesinin taraftarıyım. Yani e, nasıl diyeyim ben sana? E, İsrailleri e, anti-İsrailli olunca ne diyorlardı? Bir şey diyorlardı onlara. Öyle bir ya antisemist, antisemist, semist bir insanım ben.
Şey, anti, antisemitist olma meselesi. Yahudi düşmanı. Yahudi düşmanı.
Tamam, bunu da her türlü savunurum. Yani İsrail'in bayrağını değiştirecek kadar bir şeyim var. Ama İsrail'e enerji verilmesini canı gönülden destekliyorum. Neden? Sen İsrail'e enerji verdiğin zaman da o vana senin elinde. O vana senin elinde olduktan sonra İsrail'e her türlü her istediğinde yaptırırsın. Ayrıca İsrail'e enerji vermek demek sadece Yahudilere enerji vermek değildir. Oradaki en azından Müslümanların